Sadık Bey, e, satışta az çoktur ilkesi diye bir şey var. Acaba bu nedir?
Evet. Az çoktur ilkesi çok aslında önemli bir konu. Bununla ilgili yapılan araştırmalar var. Mesela bir e, alışveriş merkezi içerisinde bir tane e, stand konuluyor. Standın içerisinde üç tane reçel koyuyorlar. Aynı marketin başka bir bölümüne de yine stand koyuyorlar ama on dört çeşit reçel standı koyuyorlar. Bir tarafta üç çeşit var, bir tarafta on dört çeşit var. E, araştırmada on dört çeşit reçelin önünde duranların sayısı yüzde seksen. Duruyorlar ve bakıyorlar. Fakat satış söz konusu olduğunda üç tane reçel olan standtan satış oranı yüzde yetmiş, on dört çeşit standta olan reçellerin satış oranı yüzde yirmi. Baktığımızda burada az daima çoktur ilkesi devreye giriyor. Yani çok çeşit olduğunda insanların birincisi satın alma kararı düşüyor. Karar hızı düşüyor. Yani bekliyorsunuz ve o mu olsun bu mu olsun. Hatta özellikle alışverişe gittiğinizde veya kıyafet alacağınızda o kadar ürün olmasına rağmen ne yapıyorsunuz? Ben burada bu ürünü bulamadım deyip çıkıyorsunuz ve alacak bir şey bulamadım diyorsunuz. Binlerce ürün var ve alacak bir şey bulamıyorsunuz. Ama bazen bir tane ürün var orada ve onu alıyorsunuz. Burada baktığımızda az daima çoktur ilkesi devreye giriyor. E, Mesela bunu şöyle de psikolojik etkisi var. Şimdi bende diyelim ki on tane telefon var ve siz benden telefon almaya geldiniz, karar verdiniz, alacaksınız ve ben başlıyorum anlatmaya size. İşte bu telefon böyle, bu telefon böyle özelliklerini anlatıyorum. Zaten sizin karar verme hızınız düşüyor. Düştükten sonra da birisini alıyorsunuz. Aldıktan sonra da çıkarken mutsuz bir şekilde çıkıyorsunuz. Neden? Çünkü geriye kalan dokuz tanesi ya bundan iyiyse. Bakın, bir şey alırken insan mutlu olur değil mi? Çıkarken mutsuz bir şekilde çıkıyorsunuz. Dolayısıyla bende iki telefon olmuş olsaydı, diyelim ki birisi Samsung, birisi Apple. Ve siz e, iPhone'u tercih ettiniz, aldınız ve çıkarken mutlu, mutlu bir şekilde çıkıyorsunuz. Birincisi burada karar verme hızınız çok yüksek çünkü iki tane ürün var belli. Ve çıkarken de geriye kalan telefon sizin tercih etmediğiniz bir telefon. Yani geriye kalan bundan iyiyse diye bir şey söz konusu değil. O yüzden diyoruz ki biz söz konusu satışsa az daima çoktur. Mesela Zara modeline bakarsak, Zara modelinde bir tane ürün vardır, bir koleksiyon vardır ve o sadece ona aittir. Yani onu aldınız aldınız, yoksa yoktur. Az daima çoktur ilkesini kullanır. Ve bununla alakalı yine diyelim ki bir işte uçak seyahatine gideceksiniz ve beş seyahat, beş seyahatini kaldırıyorlar. Saat beşte uçacak uçağı kaldırıyorlar. Diyorlar ki işte iki hafta sonra bu uçak uçmayacak bundan sonra diyorlar. Ve insanlar ilginç bir şekilde o beş, iki hafta sonra uçmayacak uçağa bilet alıyorlar. Ve satışlar artıyor bir anda. Neden? Az daima çoktur ilkesinde. Veya çok örnekleri var. Mesela börekçi, işte Bursa'da bir börekçi var. Börek on ikide kapatıyor ve yazıyor işte çok teşekkür ederim, böreklerimiz bitti. on ikide. Ertesi gün gidiyorsunuz, yoldan geçiyorsunuz, on ikide teşekkür ediyor falan. Diyorsunuz ki demek bu on ikiden sonra buradan bir şey alamıyorsun, yani bitiyor. Yani az bir ürün. Ve sabah sıraya giriyorsunuz orada.
Bakın halbuki belki akşama kadar börek yapabilir o. Ama ne yapıyor? Az daima çoktur ilkesini kullanıyor. on ikide bitiriyoruz dediğinizde siz sabah dokuzda orada sıraya giriyorsunuz. İnsanları sıraya sokuyor. Tek bir ilke burada devreye giriyor. O yüzden az daima çoktur biraz önce bahsetmiş olduğum e, nişleşmekle de alakalı. Yani sadece ben bunu satıyorum dediğinizde, hani her şeyi satmıyorum sadece bunu satıyorum da az daima çoktur ilkesine girer. Veya üniversite öğrencilerine tavsiyelerimiz oluyor işte ne yapalım falan böyle. on elimde on marifet var derler genelde. Deriz ki hani işte ne olursa olsun simit yemeye, simit yemek için simit sarayına gideriz. Kahve içmeye Starbucks'a gideriz. İşte çorba içmeye o çorbayı yapan çorbacıya gideriz. Yani lokantalarda çorba var ama biz o çorbacıya gideriz. Sadece çorba yapar. Az daima çoktur ilkesi. Bu bakımdan aslında anlatılmak istenen nişleşmek, yaptığınız işe hakim olmak ve bir işi yapmak. Buradaki mesaj aslında tamamen bu.